Allah Azze ve Celle'nin bize sağladığı bir nur var. Bu nur ile biz kendimizi iyi hissediyoruz. İçimizi iyi hissediyoruz. Ondan sonra huzur buluyoruz. Bunu da Cenab-ı Hak şöyle örnekledi. Dedi ki Allahu nuru semavati vel ard. Göklerin, yerin nuru Allah Azze ve Celle'dir. Bunu kristalin içerisindeki aydınlığa benzetti, lamba misali. Ve dedi ki bu fi buyutin, öyle evlerde olur ki, yani bu Allah'ın nurunun varlığı, fi buyutin ezinallahu en turfa'a ve yuzkara fiha ismuhu. Allah'ın ismi anılsın diye müsaade ettiği, ismi yüceltilsin diye müsaade ettiği evlerde olur. Yusebbihu lehu fiha bil guduvi vel asal. Orada sabah akşam Cenab-ı Hak tesbih olunur. Bunlar kim yapar bu işi? Ricalun. Öyle er kişiler ki. Bunlar adam. Cenab-ı Hakk'ın er kişi diye övdüğü kimseler. Ricalun. Neymiş? Nasıl er kişiler bunlar? Cenab-ı Hakk'ı hanelerinde, ortamlarında, evlerinde anan, onun adını yücelten kimseler. Dedi ki Cenab-ı Hak onlar la tulhihim ticaretun. Ticaret onları oyalamaz. Hududu çekti Cenab-ı Hak. Ticaret güzel, hoş bir şey ama oyalamaya başladığında neyden? An zikrillahi. Allah'ı anmaktan oyalamaya başladığı zaman o zaman kişi ticareti bir araç olarak maişetinin ve insanlığa yardım etmenin, etrafına, topluma katkı sunmanın bir aracı değil, artık kendisini içinde harcadığı bir amaca dönüştürmüş demek. Çünkü Rabbi ile olan bağlantısını kesmeye başladı. Cenab-ı Hak la tulhihim ticaretun ve la bey'un. Onları herhangi bir ticaret, herhangi bir alışveriş oyalamaz. An zikrillahi, Allah'ın zikrinden. Deseydik ki anis salati sadece derdik ki namaz, yani namaza gitmekten alıkoymuyorsa tamam, ama an zikrillahi. Allah'ın zikri Kur'an-ı Kerim'de başta Cenab-ı Hakk'ın indirdiği kitabı innellezîne keferû bizzikri lemmâ câehum ve innehu lekitabun aziz. O aziz bir kitap, o zikri kastederek Cenab-ı Hak. Kulun Cenab-ı Hak ile tanışık, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan, seven, sayan süreci, hayatı doğru okuduğu, kitabını öğrendiği, sünneti öğrendiği, hatta genel manada yeryüzünde diğer dinlere dair de bilgi sahibi olduğu ve bu süreçteki varlığını yaşadığı bir eksen bu. İnnellezîne yetlûne kitâballâhi ve akâmus salâte ve enfakû mimmâ razaknâhum. Allah'ın kitabını okuyan, Namazı kılan ve infak eden kimseler. Cenab-ı Hak dedi ki يَرْجُونَ تِجَارَةً لَنْ تَبُورَ. İşte onlar sonu gelmez, bitmez, tükenmez bir ticareti umarlar. Allah'ın kitabını tilavet edenler, namazı kılanlar ve mallarından infak edenler. Bunlar asgari şeylerimiz. Eğer ki bir tacir kimse kendisini ticaretine girdiği süreç hele hele artık namazlarından alıkoymaya başlamış ise bu onu içine çekmeye başlamış demektir. Allah'ın kitabını öğrenmekten, Allah'ın gönderdiği elçisini tanımaktan, onu bilmekten uzaklaşıyor ise hemen mi bakayım sonra mı bakayım? Ay, nedir yani? Ay, ha tamam, o zaman dursun. Ee, alıkoymaya başlamış ise o zaman kötü bir yere gitmeye başlamış demektir. Ticaretin normalde ne kadar iyi olması gereken yerde ne kadar makul olduğuna dair Cenab-ı Hak dedi ki mesela hac yapıyorlardı. Haccın içerisinde ticaret yapmaya gönülleri el vermedi. Bazıları dediler ki ya biz buraya ibadete geliyoruz ama bayağı da kalabalık var. Şimdi buraya ürün getirsen yani yok satarsın. Değil mi? İnsanın dikkatini çekiyor. Ama şimdi ibadetin ortasında da acaba ticaret gider mi? Çekindiler. Allah Azze ve Celle ayet indirdi. Dedi ki leyse aleykum cunahun en tebtagû fadlan min rabbikum. Rabbinizin fazlını araştırmanız, aramanız hususunda üzerinize hiçbir günah yok. Alıp satabilirsiniz. Dolayısıyla o hac ortamında alıyorlar, satıyorlar Cenab-ı Hak. Sonra dedi ki فَاِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ, yani Arafat'tan aktığınızda, geldiğinizde فَاِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. Bir taraftan ticaretini yapmaya müsaade etti. Diğer taraftan Allah'ın zikrinden kopmamayı ölçü olarak koydu. Bu hac ortamında herkes hacca gitmeyebilir. Ama mesela Cuma'yı düşünün. Cuma'da da Cenab-ı Hak Cuma'ya girişten اِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ, Cuma vakti, Cuma gününden namaz için çağrıldığınızda فَذَرُوا الْبَيْعَ, alışverişi bırakın diyen Allah Azze ve Celle o andan itibaren haram tayin ederken alışverişi فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, namazı kıldınız, hemen yeryüzünde yayılın وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, ve Allah'ın fazlını, o ticaretten gelen kazanca Cenab-ı Hakk'ın fazlı, lütfu adını koymuş.
وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ dedikten sonra ne diyor? وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا. Ve Allah'ı çokça anın. Yani ticaret yapıyoruz ama ticaretle eşlenik işimiz sanki Kur'an bakış açısıyla Allah'ı anmak. Bir yandan alıyor, satıyor, bir yandan Cenab-ı Hakk'ı yad ediyor. Allah Azze ve Celle'nin kendisine lütfettiği bu kazançtan ötürü ona hamd ediyor. Hazreti Süleyman gibi demiş ki inni ahbabtu hubbel hayri an zikri rabbi. Ben bu malı, bu hayrı, bu serveti niye sevdim biliyor musunuz? Bana Rabbimi hatırlatıyor diye bakıyorum. Cenab-ı Hak bana bunu da vermiş. Cenab-ı Hak bana bunu da vermiş. Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddith. Rabbinin nimetini anlata dur. Bir tacir ki kazandıklarıyla Allah Azze ve Celle'nin nimetini görmekten ıskalamaz. Bunu ondan bilir. Konuşurken ondan konuşur. Allah bize burayı da bize nasip etti. Rabbim bir de şurayı bize nasip etti. Sonra da şurayı bize nasip etti. Böyle ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddith. Rabbinin nimetini anlata dur dediği ve bu sadece anlatmak değil, bir de yaşaması var ki o da insanlarla Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde ve ölçülerde ve gönlü önü de açık infak ettiği bir süreçte bu Cenab-ı Hak'la kendisi arasındaki ilişkiyi hakkıyla yaşamış olmaya başlar. Ama biriktirmek, harcamaksızın geleceğe adanmak, tamamen çoğaltma odaklı olaya bakmak, bu süreçte kendi insanlığından, ki insanlığı demek ne demek? Yani Allah Rabbini tanımaktan, dinini yaşamaktan, akledip hayatı yaşamaktan ödün verip, hatta bazı aile hayatını bile aksatarak ticarete şey yapıyor. Öyle adanıyor ki yani o kişinin bir sosyal hayat da kalmıyor. Bütün her şeyi ticaret, oradan oraya, oradan oraya, ülke dışı, içi vesaire. Bu onu böyle çok hızlı tüketmeye başlıyor. Cenab-ı Hak bir ayette dedi ki ya sizden önce niceleri böyle yaptı, hiç görmüyor musunuz? Kellezine min kablikum. Sizden önce niceleri gibisiniz. Kanu eşedde minkum kuvveten. Sizden daha kuvvetliydiler. Ve ekthera emvalen ve evlada. Çocukları çoktu, malları çoktu. Ne yaptılar onlar? Festemta'u bi halakihim. Ellerine geçenlerle oyalandılar. Festemta'tum bi halakikum. Siz de elinize geçenle oyalanıyorsunuz. Kemestemta'allezine min kablikum bi halakihim. Sizden öncekilerin oyalandığı gibi. Ve hultum kellezî khâdû. Dalanlar gibi siz de dalıyorsunuz. Ne olur bunun sonu? Ulaike habitat a'maluhum fid dunya vel ahire. Böylelerinin çabaları dünyada da boşa çıkar, ahirette de boşa çıkar. Eline hiçbir şey kalmaz. Yani dünyada biriktir, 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 küt gitti. Oğlu alıyor oradan. Sanki bir yere taşıyacağız. Baba sen merak etme. Ben e, şeye hedefe bunu götüreceğim. Senden sonra da olsa. O biriktir, biriktir. O da çat gidiyor. Öteki.
Araf, cennetle cehennem arasında Araf'takiler var. Bunlar böyle cehennemden artık son geçip de ama cennete giremeyip arada kalmış olanlar Araf'ta. Cenab-ı Hak bir bunları cennettekilere çeviriyor. Can atıyorlar oraya girmeye. Ümitleri çok, bir cehennemdekilere çeviriyor. Oradakilere bakıp Ya Rabbi la tec'alna ma'al kavmi zalimin. Bizi bu zalimlerle eyleme diye de tedirginler. Bir ara cehennemdekilere bakarken oradakilerin bazılarını tanıdılar. Tanıdıklarına dediler ki ma agna ankum cem'ukum. Ya o kadar birikimleriniz size hiçbir yarar sağlamadı. Ne kadar birikimleriniz vardı, ne kadar toplamıştınız. Dediler onlar ma agna anni maliye. İşin ilginci bu yeryüzünde kazanma tutkusu, biriktirme tutkusu çoklarını içinde heder etti. Kitabı sol tarafından verilen kimse Allah Azze ve Celle'nin huzurundan hükümle ayrılınca ona sordular senin durumun nedir diye. وَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ, kitabı sol tarafından verilen dedi ki ya leyteni lem ute kitabiya. Keşke kitap mitap verilmeseydi bana. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَ. Keşke hesabım hesabım nedir ben bilmeseydi. Ya leyteha kânetil kâdiye. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi. Orada tükenseydim. Tekrar dirilmeseydim. Sonra da şöyle dedi. مَا أَغْنَا عَنِّي مَالِيَ. Malım bana bir yarar sağlamadı. Heleke anni sultaniye. Saltanatım kayboldu gitti. Hiçbir yararı olmadı.